Merhaba arkadaşlar, ben StepByFire, öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Komidus'la alakalı bir rehber çekeceğiz. Geçen gün chat kısmında bir arkadaşla konuşurken kendi Komidus'unda kullandığın kalıntıları vesaire gösterir misin? İşte arenada falan nasıl yapıyorsun, P V E kısmında nasıl yapıyorsun diye sormuştu. Bir video isteğinde bulundu. Ben de o arkadaşın isteğini kırmak istemiyorum. Komidus'la alakalı bugün video çekeceğim. Farklı gene aynı şekilde yani rehber videosu isterseniz de onları yorum kısmında belirtebilirsiniz. Atıyorum Ninja'nın rehber videosunu istiyorsanız yorum kısmına Ninja rehber videosu gelebilir mi diye yazabilirsiniz. Ben de ona göre durumu değerlendiririm. Videoyu çekerim. Baktım fazla isteyen var, o zaman videoyu çekerim. Ama az istek varsa zaten çekmeyiz. Çekmek istediğim farklı videolar var. Onlardan devam ederiz. Videomuza geçmeden önce hala kanalıma abone değilseniz abone olabilir ve gelecek olan videolardan da haberdar olmak için zil butonuna basabilirsiniz. Ayrıca videolardan keyif alıyorsunuz, istifade ediyorsunuz da videomuzu beğenip bana destek olabilirsiniz. Dedikten sonra lafı fazla uzatmayalım ve hadi videomuza geçelim. Evet, Komidus arkadaşlar iblis tohumunda bir karakter. Mitik karakter zaten bildiğiniz gibi, yani bu karakterin iki formu var. Şu an ben ilk formundayım. Her iki formunda üç tane skill mevcut. Yani A bir, A iki, A üç şeklinde bir de pasifleri mevcut. Evet, şimdi karakterin skill'lerini inceleyelim. Öncelikle ilk formundaki A bir skill'ini incelediğimiz zaman bir düşmana iki kez saldırdığını görüyoruz. Biz tabii ki Ateş Şövalyesi'nde üç kez veya daha fazla saldıran şampiyonları daha çok seviyoruz ama bu arkadaşın A bir skill'i gerçekten çok kullanışlı. Neden? İki defa vurmasının yanı sıra her vuruşta defans azaltma uyguluyor. Toplam on defa bu skill'i kullandığı zaman toplam yüzde yirmiye kadar defans azaltımı söz konusu. Bu sayede boss'u daha hızlı indirmemizi sağlıyor. Onun dışında her vuruşta, yani her A bir kullanışta toplam yüzde yirmi dönüş metre çalma uyguluyor ki bu da gerçekten çok güzel bir özellik. Yani Alur gibi çalışıyor ama Alur'un ki yüzde otuz çalıyordu değil mi? Yanlış olmasın. Şöyle bir bakalım. Ha pardon, yüzde yetmiş beş. Çok özür diliyorum. yüzde yetmiş beş çalıyor ki ben buradan şey verdim. E, kan vakti emanetini kuşandığım için yüzde kırk değil mi? Bakalım yüzde yirmi beş. Aynen yüzde kırklık bir dönüş metre azaltımı uyguluyor. Komidus ise şöyle gördüğünüz gibi yüzde onluk, yani toplam iki defa vurduğu için her A bir kullanışında yüzde yirmi dönüş metre çalma uyguluyor ki gayet güzel bir özellik. Onun dışında burayı full dediğiniz zaman işte hasar artışı, direnç yok sayma gibi özellikler uyguluyor. Ee, A ikisi çok çok kullanışlı. Niye diyeceksiniz? Herkese vuruyor bir.
Herkesin bütün avantajlarını kaldırıyor ve herkese skill kitleme dezavantajı veriyor ki gerçekten çok önemli. Şu an mesela kasvetli orman yeni gelen, oyuna yeni gelen content'te gerçekten kullanışlı bir skill olduğunu söyleyebilirim. Aynı zamanda Kıyamet Kulesi'nde, yani her yerde Hydra'da bile gerektiği zaman kullanabilirsiniz. Çünkü eğer elinizde avantaj kaldıran bir şampiyon yoksa bu skillinden dolayı Komidus'u Hydra'da bile kullanabilirsiniz. Onun haricinde P V P kısmında diyelim karşı tarafta arkadaşlar avantaj var. Bolca avantaj var. Hepsini kaldırdınız ve kaldırdıktan sonra aktif beceri bloklama yapıyorsunuz ya, yüzde yirmi de dönüş metre çalıyor arkadaşlar. Gayet kullanışlı. Onun dışında bir de bu özelliği çok iyi. Özellikle gene Ateş Şövalyesi'nde. Diyelim boss'un kalkanını açtınız. A üç ile beraber vurdunuz. Dönüş metre yüzde yüz çalıyor arkadaşlar. Yani sıfırlıyor. Direkt sıfırlıyor. Bunu örümcekte de aynı şekilde kullanabilirsiniz. Tabii ki burayı fulllerseniz daha iyi olur. üç turda bir bunu yaparsınız. Onun dışında pasifi de arkadaşlar bu şampiyon tek turda yüzde otuz veya daha fazla H P kaybettiğinde saldıran düşmana bu şampiyonun max H P'sinin yüzde otuzu kadar hasar verir. Yani hasar yansıtma gibi düşünebilirsiniz. Her tur bir defa ortaya çıkıyor ve kendine yüzde otuz H P'si değerinde iki turluk kalkan veriyor. Bu da daha fazla hayatta kalmasını sağlıyor. Bu kısım biraz daha hani P V P, P V E gibi ikisinde de kullanılıyor gibi düşünebilirsiniz. Yani özellikle burayı sefer kabusta kullanabilirsiniz. Yani iki tarafı da, iki tarafı da kullanmanız gerekiyor. Çünkü özellikle mesela Valkürlü kısımlar var seferin kabus kısmında. Orada, e, şu A iki skillini bolca kullanmanız gerekebilir. Onu söyleyeyim. Onun dışında geldik şimdi ikinci formda. Burası P V P'de arkadaşlar ortalığı dağıtan bir form. Onu net bir şekilde söyleyebilirim. Şampiyon H P üstünden vurduğu için tabii ki bu şampiyona biz full H P şeklinde gitmemiz lazım. Bir de bombacı olduğu için, ya zaten kalıntı kısmında söyleyeceğim ama şimdiden de söyleyelim. Bu karaktere kritik oran kasmanıza gerek yok. Şimdi A bir gene iki defa vuruyor. Her vuruş yüzde elli ihtimalle iki tur boyunca bomba dezavantajı veriyor ama tabii ki bu bomba dezavantajını verebilmek için belli bir isabet, yani olabildiğince yüksek isabete ihtiyacımız var. Ve her bomba verdiğimiz zaman bu şampiyonun max H P'sini yüzde onu kadar iyileştirir. Yani iki tane bomba verdiğimizi düşünürsek yüzde yirmi iyileşiyor her A bir kullandığı zaman. Bu skill cepte. Şimdi geldik buraya. Tabii ki bunu kullanmadan önce A üç kullanmanız çok daha önemli. Çünkü hem canının yüzde ellisi kadar iyileşme yapıyor kendine, hem düşmanlara zayıflatma veriyor iki turluğuna. Bir de zaten ekstra tur verdiği için öncelikle A üç kullanmamız gerektiğini söyleyebilirim. A ikisi arkadaşlar herkese iki tane bomba veriyor. iki turuna iki bomba veriyor. Şimdi bakın asıl süper olan yer burası. Taş deri avantajı olan düşmanların veya H P'si bu şampiyonun H P'sinden düşük olan düşmanların üzerindeki bomba dezavantajlarını anında patlatır. Yani diyelim karşıda dört tane P V P'den bahsediyorum şu anda. Karşıda dört tane taş derili arkadaş var değil mi? Bombayı attığınız anında patlatıyor ve bombayı patlattıktan sonra da o taş deriler arkadaş kalkıyor.
Direkt taş devreleri kaldırıyor. O çok güzel bir özellik. Veya aynı şekilde H P'si bu şampiyonun H P'sinden az olan düşmanların üzerinde de bombaları direkt patlatıyor. Bir de arkadaşlar bomba dezavantajı patlamış düşmanlara da bir tur sersemletme veriyor. O da çok güzel bir özellik. Şimdi dezavantajlarını yüzde yüz ihtimalle geri yansıtır. Yani şimdi diyelim karşıda ne var? Haşe, neydi? Haşere Lord'u var değil mi? O da bombacı bir şampiyon. Yani bu şampiyon eğer bu formundaysa, yani bombacı formundaysa Haşere Lord'u istediği kadar bu şampiyona bomba yollasın. Bu arkadaş ne yapıyor? O bombaları geri iade ediyor ona. E, o açıdan çok güzel. Özellikle yani karşıda bombacı şampiyonlar varsa bu arkadaşı koyun, asla bombadan ölmeyeceksiniz. Onun dışında bu şampiyona verilen diğer tüm dezavantajları yüzde otuz ihtimalle düşmana geri yansıtıyor. Bir de zaten şöyle bir emanetimiz var. yüzde yirmi beş ihtimalle şurada görmüş olduğumuz bütün dezavantajları geri yansıtıyor. E burayı da fulllediğin zaman bu ihtimal yüzde elliye çıkıyor. E buradan da zaten kaç geliyordu? yüzde otuz ihtimal, yüzde elli ihtimal, yüzde otuz, yani neredeyse çok yüksek ihtimalle, hani şey olmuyor ama tabii ki buradaki yüzde elli ihtimalle buradaki yüzde yirmi ihtimal, pardon yüzde otuz ihtimal beraber çalışmıyor. Yani ikisi birleşip yüzde seksen gibi düşünmeyin. Ayrı ayrı çalışıyor. O yüzden hani kafanız karışmasın. Bir de arkadaşlar bir düşman bomba dezavantajıyla öldürüldüğünde bu şampiyonun max H P'sinin yüzde yirmisi kadar iyileşir. Gerçekten yani burası hem güzel hasar verme formu hem de canını yenileme formu gibi düşünebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bu şampiyon, e, özellikle arenada vesaire hızınız yoksa bunu lider olarak koyduğunuz zaman isabet artışı yapıyorsunuz ve seksen isabet artışı gayet güzel bir isabet artışı, onu söyleyebilirim. Benim şu anda şampiyonumda arkadaşlar beş yüz altmış, buradan da geliyor beş yüz seksen isabet var. Ama tabii ki e, şurayı mesela fulllediğim zaman, şu mesela şuraya fulllediğim zaman oradan da yirmi dokuz, yani yirmi beş daha gelecek. Yani beş yüz seksen, yirmi beş daha altı yüz beş isabet olacak. Onun haricinde şuralarda hiç ekstradan isabet gelen bir yer var mı? Yok. Zaten diğerlerini vermişiz. Evet. Şimdi arkadaşlar karakteri kuşanırken, yani kalıntı giydirirken ne yapmanız lazım? Set olarak hangi setleri kullanmanız lazım? Ben oyun başında oyunun bize bedava vermiş olduğu algılama setlerinden bunları yaptım. Tabii ki bunlara ek ilave yaptığım şeyler de oldu. Şimdi bu şampiyonda kesinlikle öncelikle arkadaşlar dediğim gibi bomba verebilmek için yüksek isabet ihtiyacınız var. E, bombaları atabilmek için size erken sıra gelmesi lazım. Onun için de neye ihtiyacımız var? Hıza ihtiyacımız var. E, daha fazla hasar verebilmek ve daha fazla hayatta kalabilmek için de neye ihtiyacımız var? Yüksek H P'ye ihtiyacımız var. Sonrasında defans veya verilen dezavantajlardan e, etkilenmemek için dirence ihtiyacımız var. Şimdi şöyle kalıntı kalıntı gidelim. Değerlendirme yapalım. Bakın burada mesela yüzde H P vermişiz. Bir, bir tane sekmiş.
İyi mi? Tabii ki değil. Şöyle yani gönül ister ki daha fazla H P olsun, canı artsın, daha fazla hayatta kalsın ve daha fazla hasar versin. Ama bence gene güzel bir item. Hıza gelmiş, isabete gelmiş, H P'ye gelmiş. Yani şurada kritik oran değil de düz H P gelse bu item dört dörtlük bir item olabilirdi. Geldik şimdi kafalığa. Burada da arkadaşlar gördüğünüz gibi H P var, hız var, isabet var. Burada bir tek olayı şu bozuyor. Yani burada atak yerine mesela ne gelebilirdi? İşte atak, çünkü bu şampiyonun hiç ihtiyacı olmayan bir şey. Atakla hiç uzaktan yakından alakası yok. Yüzdesel defans gelebilirdi, defans gelebilirdi veya direnç gelebilirdi. O zaman çok daha kullanışlı olabilirdi. Şimdi buraya geldik. Burada da mesela H P, H P, hız. Bu alta mesela kritik damage değil de isabet gelse muazzam bir item olabilirdi. Onu söyleyelim. Burada mesela maalesef yüzde altmışlık yani altı yıldızlık yüzdesel H P veren bir itemim olmadığı için bunu kullanıyorum. Aynı şekilde ağıştırmadan da kesinlikle buraya yüzdesel H P bulmamız gerekiyor. Ama şu anda e, bunu denemek lazım. Elime şundan geldiği zaman bir deneme yapacağım. Yani buraya eğer yüzdesel H P yapabilirsem güzel olur. Ama bunu yapmadan önce tabii ki şöyle bir ihtimal var. Eğer buraya altı yıldız yüzdesel H P algılama eldiveni veya vahşi seti de, onu da zaten birazdan söyleyeceğim, kullanabileceğimiz diğer setler arasında yani altı yıldız yüzdesel H P olan bir kalıntı bulabilirsem o zaman benim için çok çok daha iyi olacak. Şimdi buraya bakalım. Yüzdesel H P, hız, isabet, H P, defans gayet güzel. Sadece burada dediğim gibi olayı şu şeyi bozuyor. Buranın beş yıldız olması, yani bu kalıntının beş yıldız olması bozuyor. Onun dışında gayet güzel bir item. Gene yüzdesel H P altı yıldız bu item mesela çok çok güzel ve altı da güzel. Bakın isabet, hız, defans, direnç. Direnç de güzel gidiyor çünkü, ama tabii ki direncim çok az olduğu için hani burada direnç değil de mesela düz H P olsa daha iyi olabilirmiş. Hani zaten çünkü yüz dört direncim var. yüz dört dirençte hiçbir şey, yani hemen hemen her dezavantajı yiyoruz anlamına geliyor bu da. Şimdi buraya baktığımız zaman altı yıldız hız botu, kesinlikle botun hız olması lazım. Yanında eğer hız gelirse ağıştırmadan kesinlikle onu bozmayın ama yüzdesel H P gelirse de bu bende olduğu gibi onu da bozmayın derim ben. Çünkü yüzdesel H P ne kadar fazla olursa hem can artıyor hem hasar artıyor. O yüzden bunu ellemeyin derim. Burada da arkadaşlar bakın isabet H P, yüzdesel H P ve düz H P gelmiş. Altına da kritik oran gelmiş. Kritik oran da çok önemli değil dediğim gibi bu şampiyonda. Keşke burada düz H P yerine yüzdesel H P'ye gelseydi o zaman çok çok şahane bir item olurdu. Onun dışında geldik takılara.
Burada mesela kesinlikle yüzükte, tılsımda H P aramamız lazım. Onu net bir şekilde söyleyebilirim. Altını da yüzdesel H P, yüzdesel defans, defans ve sonra kalan son bir statta ya yüzdesel atak olacak ya da atak olacak. O yüzden ikisinden biri geldiği zaman zaten yapacak başka bir şey olmadığından dolayı onu kabullenmemiz gerekiyor. Ama burada rollerin nasıl gelmesini isteriz? Tabii ki de burada full yüzdesel H P'ye gelmesini çok isteriz. Tılsımda ise arkadaşlar tabii ki de H P. Altını da burada mesela gönül ister ki full isabete gelsin. Çünkü ne kadar çok isabet o kadar çok bombaların karşı tarafa aktarılması anlamına geliyor. Sancakta ise kesinlikle ama kesinlikle isabet vereceğiz arkadaşlar. Başka alternatif yok. Burada da ağıştırmayı isabet yaparsanız sizin için çok iyi olur. Altta ne arayacağız peki? Hız, H P, yüzdesel H P ve yüzdesel defans şeklinde eğer bulabilirseniz şahane bir sancak olmuş olur sizin için. Şimdi ben kendi statlarımı göstereyim arkadaşlar. Bakın şu şekilde. doksan iki K H P, işte defansım, hızım görüyorsunuz zaten. Hızımı ki arttırabilirim. Şöyle şuradan mesela bakın. Şuradan glif yaparak hızımı arttırabilirim. Aynı şekilde bir yerlerde daha vardı. Hızımı tekrar şuradan arttırabilirim. Onun dışında bir de şuradan mı? Yok. İki yerden hızımı arttırabilirim. Yani beş beş on geldiğini düşünürsek bu hızım benim iki yüz altmış beş oluyor ki iki yüz altmış beş bence güzel bir hız hasarcı için. İsabetimiz de arkadaşlar beş yüz seksen gayet güzel. Bence iyi bir isabet değeri. Tabii ki bu arkadaşa eğer vahşi seti çıkabiliyorsanız vahşi seti de çok çok iyi olacaktır. Çünkü şöyle vahşi setini de gösterelim. Algılama setinde ne yapıyor? Buradan isabet artı yüzde beş hız geliyor. Yani buradan ben ne kazandım? yüz yirmi isabet, yüzde on beş hız bonusu kazandım. Şimdi vahşi sete gelelim arkadaşlar. Bunda vahşi seti de kuşatmadan kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu setin de şöyle bir özelliği var. Bakın özellikle burada yani dokuz parçaya gitmenize gerek yok arkadaşlar. dörde kadar giderseniz sizin için yeterli olacaktır diye düşünüyorum. dört parça vahşi set, dört parça da taş deri seti koyarsanız eğer bu şampiyon başta ölmez ve dezavantajdan da etkilenmez. Onu söyleyeyim. Çünkü bazı şampiyonlar taş deriyi kaldırabiliyor. Ama en azından dezavantaj da üstünde kalabilir. Çünkü ihtimalle çalıştığı için, hani taş deri kaldırma ve dezavantaj kaldırma olayı ihtimalle çalıştığı için belki bu elinizde kalabilir. O yüzden size tavsiyem bu şampiyonu ya benim yaptığım gibi algılama setiyle donatabilirsiniz veya elinizde eğer varsa dört parça taş deri seti, dört parça da vahşi seti. Çünkü oradan da gene aynı şekilde, hatta bunu beş parça yapsanız bu sefer bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört. Ha, o şekilde de yapabilirsiniz, evet. Yani beş parça vahşi seti, çünkü buradan hız bonusu da almış olursunuz. Kalan dört parçayı da taş deri seti koyarak bir tur taş deriyle donatırsınız kendinizi ve ölmekten kurtarabilirsiniz. Sıra zaten size geldiği zaman arkadaşlar bu şampiyon eğer dediğim gibi isabeti yüksekse, hasarı falan yüksekse karşı taraf zaten tekliyor. O konuda sıkıntı yok. Tamam, set olayı da bu şekilde. Şimdi geldik isabet olayına arkadaşlar. İsabette de heh, ben şimdi buraya gitmişim arkadaşlar. Sağ taraftan isabet kısmından şu şekilde yaptım ben. Tamamen P V P odaklı ama P V E'de de kullanabilirsiniz bunu. Her turda bir düşman ilk kez öldürdüğünde bu şampiyonu iyileştirme yapıyor. yüzde on ki yüzde on az değil. Çünkü doksan iki K H P'si var. dokuz K iyileşme yapıyor. Zaten buraya biliyorsunuz isabet veriyor. Onun dışında şurası isabet veriyor. Dezavantaj kaldırıldığında bu şampiyonu yüzde otuz ihtimalle yüzde onluk bir dönüş metre geri sağlayabiliyorsunuz. Ondan sonra set bonuslarını arttırıyor. Burada da arkadaşlar şu evet yüzde elli ihtimalle gördüğünüz gibi yüzde elli ihtimalle burada art, arkadaşlar artırıyoruz. Şöyle tekrar girecek olursak bakın bomba yazmadığı için o yüzde elli ihtimali yüzde elli beşe çıkartmış oluyoruz. Onun dışında dezavantaj süresini artırıyoruz arkadaşlar. Aslında bu bizim için iyi bir şey değil ama ilk formundaki A iki skill'i var ya, hani avantaj kaldırıp skill kitleme verdiğimiz dezavantaj, onun süresini burada artırabiliriz. O şekilde düşünebilirsiniz. Bir de isabet. Burası çok çok önemli. Yani sakın gidip de burada bunlara vermeyin. Buraya kesinlikle buraya vermeniz lazım. Çünkü isabet şampiyon için çok çok değerli. Şimdi burada ben mesela şuraya verdim. Neden buraya verdiğimi söyleyeyim. Kritik oran, kritik oran düz vuruşlarıyla beraber daha fazla vurmasını sağlayabilir. Yani kritik oran çalıştığı zaman sonuçta ekstradan kritik hasar devreye girecek. Onun dışında şimdi karşı tarafta kalkan varsa ki P V P'de kalkan da olabiliyor, değil mi? Kalkan da olabildiği için ne yaptık? Kalkanlı düşmanlara karşı yüzde yirmi beş daha fazla hasar vermesi için ben buraya verdim. Onun dışında e, arenada veya normal P V E contentinde öldürdüğünüz düşman başına hız artışı sağlasın diye ben buraya gene verdim. Şimdi her ölü müttefik. Şimdi bazen öyle bir oluyor ki arkadaşlar bu şampiyonun canı yüksek oluyor. Senin bütün müttefiklerin ölmüş oluyor ve bu şampiyon tek kalıyor ve sıra buna geldiği zaman arkadaşlar bakın buradan da ekstradan hasar artışı sağlayabiliyorsunuz. Onun dışında bu şampiyonun verdiği hasar eğer yüzde otuzu aşarsa ki zaten aşıyor çok rahat bir şekilde yüzde otuz ihtimalle rastgele bir becerinin soğumasını bir tur azaltıyor. Yani bu da şu anlama geliyor. A iki ile verdiğimiz bomba dezavantajını tekrar kullanabiliyorsunuz eğer burası çalışırsa.
Onun dışında bir de tabii ki burada bir düşmanı öldürdüğüm zaman bu şampiyona kalkan veriyor. Bence bu da gayet kullanışlı bir skill. Özellikle kabus, seferin kabus kısmını dönerken çok işinize yarayacağını düşünüyorum. Ha buraya vermeyip şu kısma da gidebilirsiniz. Defansınızı arttırabilirsiniz. Ha, buraya da verebilirsiniz. Burası A O E saldırılarının alınan hasarı yüzde beş azaltıyor. Onun dışında ne verebilirsiniz arkadaşlar? Bu da olabilir veya şu muydu? Burası da olabilir mesela. Bir kişiyi öldürdüğünüz zaman bu şampiyonu iyileştirme yapıyor. Bu da güzel olabilir yani. Burası da aynı şekilde olabilir. Ee, onun dışında şurası daha çok hayatta kalmasını sağlayacak bir özellik. Ama bence burası hani arenada zaten arkadaşlar çok kısa sürede hani maç bittiği için çoğu zaman yani buraya çok kullanamayabilirsiniz. O yüzden ya bu da olur tabii ama dediğim gibi buna yani düşman vuracak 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 da yüzde altıya kadar stackleyecek. Yani ben onun düşük bir ihtimal görüyorum. Onun dışında şurada ne varmış? Ya burası da dediğim gibi olabilir ama bence burası daha önemli arkadaşlar. Çünkü özellikle şurası hız kazanma, ondan sonra hasar artışı, becerilerin soğuması ihtimali bence daha önemli. O yüzden sağ taraf kesinlikle böyle olacak. Alternatifi yok. Yani istisna olmadan buraya vermemiz lazım. İsabeti arttırmamız lazım. Sol tarafta da benim gibi yapabilirsiniz. Yani bu karakteri Clan Boss'ta maalesef kullanamıyoruz. Çok etkili olmuyor açıkçası ama şöyle göstereyim ben size arkadaşlar. Bakın kabusu komple bitirdim ve hesabım otuz seviyedeyken falan da bitirmiştim diye hatırlıyorum. Şöyle bir arenada nasıl kullandığımı ben size göstereyim. Tabii ki hız, hızlı olması lazım. Sıranın buna gelmesi lazım. Bakın şimdi. Evet, tabii ki burada ne yapıyoruz arkadaşlar? Şimdi karşı tarafta dezavantaj blok avantajı olmadığı için eğer olsaydı bunu kullanacaktım. Bunu kullanıp öncelikle o dezavantaj blok buff'ını kaldırmam gerekiyordu. Ama olmadığı için direkt ikinci forma geçiyorum. Buradan öncelikle karşı tarafa zayıflatmayı verdim. Şimdi bombayı atıyorum ve bakalım ne olacak. Gördüğünüz gibi anında herkes patladı. Bu şekilde. Benden hızlı olabilecek şu takım benden hızlı olabilir. Bir deneyelim. Kaybetmeyi göze aldım sizler için. Sıra bize gelmedi henüz. Ha, geçmiş olsun. Burada ya büyük ihtimal kaybettik zaten de. Bakalım ne yapacağız. Güzel vurdu adam. Tamam, oraya geçtik. Şimdi şu arkadaşlar, gerçi bunun da gücü çok düşükmüş ya, sonradan gördüm.
Otoya sağlık bu şekilde arkadaşlar. Şimdi mesela bakın şu dörtlü biliyorsunuz hani çok şey, herkesin korktuğu dörtlü. Şey hakkımızda kalmadı değil mi? Maalesef kalmamış. O yüzden daha oynayamayacağız. O ayrı da. Şuralara da bir bakalım. Şöyle güzel bir şeyler gelmiş mi? İsabet, atak, kritik oran. Burası aslında fena değil de. beş yıldız item artık almamayı düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi evet, karakteri nerelerde kullanıyorduk onu söylüyordum en son. Demir ikizlerde arkadaşlar ben kullanmıyorum ama Ruh Kalesi'nde, Büyük Kalesi'nde vesaire kullanıyorum. Güç Kalesi'nde aynı şekilde. Buz Golem'inde de yani şöyle kullanabilirsiniz. Çünkü bomba formunda sürekli kendini iyileştirdiği için hayatta kalabiliyor. Örümcek yuvasında kullanıyorum arkadaşlar. Takım hatta şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi Ateş Şövalyesi'nde bir ara kullanıyordum. Şu an kullanmıyorum. Takımı bu şekilde yaptım. Onun dışında da Minotaur'da orada kullanabilirsiniz isterseniz. Kötü değil. Ama çok daha hızlı şampiyonlar var. Seferde kullanmıyorum arkadaşlar. Bir arkadaş sormuştu seferde kullanıyor musun diye. Kullanmıyorum. Körük veya deri tazısı çok çok daha hızlı dönüyor. Onu net bir şekilde söyleyebilirim. Siz de aynı şekilde bunları kullanın. Ha, elinizde şampiyon yoksa dönebiliyor mu? Dönebiliyor ama biraz yavaş oluyor. Onun dışında Kimera'da, Hydra'da, yani Kimera'da kesinlikle kullanılmaz. Onu söyleyeyim. Hydra'da ise eğer karşı tarafın avantajlarını kaldıran bir şampiyonunuz yoksa el mahkum kullanacaksınız. Kıyamet Kulesi'nde şöyle göstereyim. Bakın kesinlikle kullanıyorum. Siz de kullanacaksınız. Net bir şekilde söyleyebilirim. Benim takımım bu değil tabii ki de. Zor kule takımı şu şekilde. Yeni gelen Hilvi'yi de kullandım. Bunlar artık otomatik şekilde dönebiliyor. Zor kuleye de geldik arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi bayağı artık ilerleme sağlıyoruz. Buradan da güzel kaynaklar alacağız. Evet, şimdi rehber videomuz bu şekildeydi. Elimden geldiğince Komidus hakkında sizlerle konuşmuş olduk. Yani umarım rehber videosunu beğenmişsinizdir. Aktarmak istediğiniz farklı şeyler varsa tabii ki bunları da yorum kısmında belirtebilirsiniz. Belki benim atladığım şeyler vardır. Bu arada arkadaşlar grup savaşlarına da nerede bizim şeytan? Evet. Arkadaşlar neredeyse tek başına bana altmış üç yıldız aldırttı diyebilirim. Çok rahat bir şekilde. Çünkü sürekli karşı tarafa tekliyor, A ikisiyle ilk form A ikisiyle kilitliyor falan filan. O yüzden gerçekten çok kullanışlı bir mitik şampiyon. İyi ki de Komidus'lu ve Teox'lu hesap seçmişim, almışım. Gerçekten beni çok taşıdı. Klasik arenada A beşteyim.
Canlarında A ikideyim. Yani altın ikideyim arkadaşlar. Gold ikideyim. A ikideyim dedim şimdi diye bazıları linçleyecektir biliyorum ama altın ikiye taşıdı beni. Kesinlikle çok güzel şampiyon. Hani inşallah herkese çıkar. Gerçekten sizi çok çok yukarılara taşıyacağından adım gibi eminim. Bugünkü videomuz bu şekilde. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Aldığınızı düşünüyorsanız videomuzu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Dedikten sonra kendinize iyi bakın ve ben takmaya devam edin.
Read my lips, time to party. Read my lips, time to party. Read my lips, time to party.